Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ateş. Outlast'ın yanlış hatırlamıyorsam 3. bölümüne hoş geldiniz. En son buraya gelmiştik. Kanalizasyonun iyice iyice altına ineceğiz yani. İnmeye korkmuştum. Ama ineceğiz, yapacak bir şey yok. Abi aşağı bakmama olayı çok salakça değil mi ya? Nereye ineceğiz amına koyayım? Nereye ineceğiz? Hadi oğlum, ne indin amına koyayım ya? Aha. Kameraya şöyle oyun oynamayı unutmuşum anasını satayım. Aa, bir abimiz burada bacak omuzu yaparken ölmüş. Başka bir abi. Çeşitli fantezilerin eserleri bunlar. Yanlış anlamayın lütfen. Burada pili bayağı yiyeceğiz, belli oldu. Yani çünkü tek bir aydınlık bile yok. Yani ne işimiz var o da belli değil. Yani şu an en son ihtiyacım olan şey Chris Walker'ın bu... Ananı sikeyim senin orospu çocuğu seni. Ya amına koyayım senin. Öyle patlamam olur. Orospu çocuğu beni mi bekledin yani? Yani tek istediğim şey Chris Walker'ın beni burada kovalaması yani şu an. En son istediğim şey. Yani geri de gelmiş olabilirim bir... Ananı avradını. O bakış neydi lan öyle? Sen kime öyle bakıyorsun? Dur geliyorum dur. Dur hele dur. Nerede o piç? Walrider diye bağırıyor. Kaydediyorum kaydediyorum, bekleyin. Ne oluyor oğlum? O sesler ne amına koyayım? Ne oldu lan? Az önce olanları duydum da gitmeye götüm yemedi açıkçası. Ya kimin yer? Sen kimsin lan? Peder mi yoksa bu? Ananı sikeyim.
You don't have to be scared.
You don't have to be scared. Benden korkmana gerek yok.
I can tell we're the same.
İkimiz de aynıyız.
Still know what's real. The doctor's dead.
Gerçek olduğunu biliyorsun.
You know that, right?
Doktor öldü biliyorsun değil mi?
Dr. Wernicke died before he even started working here.
Doktor Wernicke burada çalışmadan önce öldü.
What kind of experiments does a dead doctor perform on living patients?
Nasıl bir deney bunu yapar? Bu soru.
That's the question.
Nasıl bir deney böyle bir şey yapar? Deney mi öldürdü lan doktoru? Bir not aldık. The patient know Dr. Wernicke is dead. Deneyler yok. Patentler Doktor Wernicke'in olduğunu söylüyor. Öldüğünü söylüyor. What Nasıl bir deney doktorun ölümüne sebep olur? Project Walrider. Walrider projesi mi acaba? Walrider'ın da o projenin de sizin bana vermediğiniz pilin de bir tane pil verin oğlum ya, bir şey verin ya. Dostum biraz yaklaşsam öldürmezsin değil mi? Eyvallah. Bir bakmam gereken bir yer var, bir dakika. Burada pil mil var mı? Gerçi kanalizasyonda ne arar değil mi? Bir ses duydum, o ses neydi? Aa, rahmetli bir abimiz. Aa, pil. Hadi hacı görüşürüz, kendine iyi bak vallahi. Eğer elimde olsaydı seni kurtarabilirdim de. Çünkü yalnız başıma yaşamayı sevmiyorum. En azından burada. Bu şekilde. Daha iç açıcı bir yere gittiğimizi söyleyemem. Bindik bir alamete. Ananı sikeyim, kan. Oha. Oha. Male ward. Kadın koğuşu, erkek koğuşu. Görevimiz neydi ya? Görevimiz neydi amına koyayım ya? Neyse. Ah! Ananı sikeyim senin orospu çocuğu, nereden düştün sen? Nereden ya böyle bir korku şekli olur mu ya? Senin üstüne çıkarım şimdi amına koyduğum. Ben buraya gitmem. Ya en azından buraya bakmadan gitmem. Burası tıkalı mı? Pili var mı? Yok. Şerefsiz. Çığlık attı ya. Karı gibi çığlık atıyoruz ya. Ben hayatımda bu kadar çığlık attım hatırlamıyorum ya. Tebeşir paklar artık size oğlum. Şuraya bak ya. Kim sizi bu... Oğlum bir insanı bir alet kullanarak bu hale nasıl getirir lan? Şuraya bak ya oğlum. Nasıl bir delilik bu ama. Bu delilikten de öte bir şey bu. Bambaşka bir şey bu yani. Ananı sikeyim. Bir de timsahla mı uğraşacağız? O neydi? O neydi? O neydi? Bir de timsahla mı uğraşacağız burada? Bir şey peşliyor. Karakter tırsıyor vallahi. Ben daha çok tırsıyorum ama. Gideceğiz yani, yapacak bir şey yok. Şöyle bir gidelim. Ne olacağı belli değil yani şu an. Şu an buradan başka biri gelse var ya, hiç geri dönmeye uğraşamam. Patır patır sıçarım korkudan. Ölürüz, ondan sonra bir daha deneriz.
Sol mu sağ mı? Her zaman solcuyduk da. Mecbur sağ artık. Sakin. Merhabalar. Kaydediyor. Niye kaydediyorsun? Biraz sonra kaydetmemin işe yarayacağı bir olay mı olacak? Niye kaydediyorsun? Ne oluyor lan? Abi alttaki müzik de öyle bir hale getirdik ya. Ya böyle bir yer olur mu amına koyayım? Dünya üzerinde kimse buraya girmez ya. Kim buraya girer lan? Ben gireceğim amına. Kim girecek? Başka eşek mi var? Pil de bitiyor. Oh oh iyi. Oğlum yaratık mı bu? Ne amına koyayım? Yaratık mı? Makina mı? Hangi dalgayla uğraşıyoruz? Ben de anlamadım ki. Bir şey geliyor. Burada bir yer varmış. Ama biz buradan gitmeyi tercih ettik. Niye diye bir sorun. Çünkü suda ne kadar az kalırsam o kadar iyi diye düşündüm. Şöyle pili değiştirelim. Oğlum zifiri karanlık. Böyle karanlık mı olur amına koyayım? Lan ne oluyor? Oğlum burada yalnız değiliz ha. Burada bir şey var. Ya aşırı gerdi beni. Tüylerim diken diken amına koyayım. Bu abi aşağı atalım da onunla uğraşsın. Koş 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 koş, biraz hızlı ol. Biraz hızlı ol. Ah! Lan oğlum öyle sesler çıkarttırmayın bana amına koyayım ya. Rezil oluyoruz millete. Oğlum kim var burada? Hiçbir yere, nereye gittiğimi şu an açıkçası bilmiyorum yani. Gidiyorum sadece. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ay ananı sikeyim seni. Senin burada ne işin var? Oğlum bıraksana beni. Acaba tam tersi yöne mi gideceğiz ya? Çünkü denedim gidemedim oraya doğru. Garip bir şekilde.
Bak burası. Burası kapalı. Burası da kapalı. O Walrider denen dalyara görünmeden gideceğiz. Ben onu göremiyorum bununla. Bak bununla. Gece görüşüyle onu göremiyorum ama at kafası beni çıplak göze rahat rahat görüyor. Garip. Neredesin sen ya? Hay ananı sik. Bak orada orada bak. Anasını ırzını siktim piç orada bak. Ananı sikeyim. Gördün lan. Aa! Çık lan. Aa, çıkamadım. Ananı sikeyim, aşağı düştüm. Ananı sikeyim, o kadar nasıl yaklaştın bana bir anda ya? Ya nasıl yaklaştın bana amına? Abi ya, abi çok salak öldüm ya. Bu orospu çocuğunu ben nasıl öldürebilirim ya? Siktir git amına koyayım ya. Zaten kasvetli bir ortam içindeyiz. Orospu çocuğu bir de seninle mi uğraşalım ya? Amın ırzını siktiğim ya. Git kendi denginle uğraş, dal yarak. Ben bu zamana kadar hiç kavga etmedim. Puşt. Sesi geliyor amını siktiğim piçinin. Oğlum netle ya. Şimdi yanımda çıkar var ya, kafayı yerim burada. Yavaş yavaş. Kimse yok abi, kimse yok. İlk önce atmış olman büyük bir arkadaşlık göstergesi. Teşekkür ederim. Ya oğlum sen niye beni bırakmıyorsun gideyim? Oğlum bu bırakmıyor biz gidek ya. Allah Allah. Üf, bırakmıyor bir gidek. Ben buraları kırparım, çok fazla öldük. Ulan oğlum bu sefer seni var ya. Yerimiz belli. Yerimiz belli. Oldukça yavaş gideceğiz beyler. Bak orada orada. Ananı sikim orada. Yavaş. Yavaş. Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş. Sakin sakin. Hiç koşmaya gerek yok. Hiç yani. Sıfır. Ah tuttum. Vallahi tuttum. Amına kodum piçi. Gel de yakala. Gel de yakala. Neredesin? Neredesin? O suratını görmek istiyorum senin. Müzik niye kesilmedi? Merhaba. Merhaba dostum. Vallahi ben koşacağım ya. Korkuyorum şu an. Ne? Aa! Abi! Abi niye vuruyorsun ya durduk yerde? O vuran nereye gitti? Bana niye vurdun abi durduk yere? Hiç de bir günahım yoktu ha. O bizi görmeden biz kaçalım bro. Hiç gerek yok konuşmaya, münakaşaya. Ya yine geldik amına koyayım. Yine geldik. Nereye lan? Ne olurdur ya. Bak çok yalnızım valla. Ne olurdur, ne olur. Bir ses geliyor. Oğlum ne kadar kasvetli lanet bir yer ya burası. Kamera korktu amına koyayım ya, öyle kastı. Ay! Ay, ananı sikeyim, ne yapmışsınız lan burada siz? Dayı umutlar içinde ölmüş. Not aldık. Too fast for files. I thought this circle. Bundan daha kötü kokan başka bir şey kokladım hatırlamıyorum. Milyonlarca ölmüş ceset bir tane room, ceset bir tane odada. Beset ne amına koyayım. Thousand of fires, milyon binlerce. Burası bu çıkış mı diyor. Çıkışın tek çıkış yolu tarzı bir şey. Prius. Ne var? Buradan çıkmanın yolunu bul. Sok beni buraya, çık buradan. Sok beni buraya, çık buradan. Senin ananı sikeyim ben ananı. İt lan hadi it. Az siktir. Merhaba. Şşş.
Şşş. Az siktir. Ha. Pil var mı lan yakında? Dostum seni niye buraya tutmuşlar? Ya ben bu korku oyunlarından... Pil var mı? Sadece pil için geldim. Başka bir amacım yok burada şu an. Çek çek. Ne oluyor? Ne oluyor? Hiç. Vallahi ben hiçbir şey araştıramadan kaçtım oradan. O ses beni çok ürküttü. Sikerim öyle işi dedim ve kaçtım. Ne bok yiyeceğiz? Burası kapalı. Burası da kapalı. Burayı ben kapattım. Yanlış hatırlamıyorsam. Yine mi amına koyayım? Abi siktir git ya, burası nedir böyle ya? To life, yaşamak, yaşamaya. Ay. Ay Allah'ım. Ya benliğinize sokayım sizin ya. Çık artık lan. Abi ben böyle bir gerilim gerçekten hiçbir zaman yaşadım hatırlamıyorum. Şu müziğe bak. Ananı sikim müziğe bak. Lan! Lan! Aa gelmeyin! Aa! Aa! Ya deneyinize sokayım sizin ben ya. Ya ne Walrider'mış arkadaş. Ya gidin onu bulun oğlum, benim size işim yok ya. Ah! Ya seni Walrider'ına sokayım ben. Beni araya aldılar. Beni araya aldılar. Ah! Ah! Atla Allah'ını seversen atla. Orospu çocukları sizi.
Ya sokayım olaydın abi oğlum. Aa! Aa vallahi buradan atlayamıyoruz. Buradan atlayacağız. Ananı sikeyim. Yolumu şaşırdım tamamen. Elim ayağım titriyor şu an. Geldim geldim. Ananı sikeyim. Ne oldu? Amına koduklarım. Karakter ağlıyor amına koyayım ya. Ben de ağlıyorum yani. Karakterin tek bir suçu yok. Aha! Aa, ananı sikeyim. Ananı sikeyim geliyor. Ay Allah belanı versin. Ha ha gel. Ya ne parası birader, manyak mısın sen ya? Taksim'de miyiz amına koyayım, para istiyorsun benden. Nereden çıkarayım sana para?
Who's down there? You're not one of them, are you?
Değilim değilim abi, Allah'ına da aldım beni.
Dumb waiter
Abi Allah'ına da aldım abi beni. Abi Allah'ına da aldım. Allah'ına da aldım al beni abi, ne olur. Ne olur al beni, ne olur ne olur bak. Ne olur. Eyvallah.
You made the right choice here, buddy.
Seni hatırlıyorum. Bu piç, ben bu piçi hatırlıyorum.
Yeah. You're that bullshit priest's guy, aren't you?
Sen onlardansın. Sen tatlı olanlardansın değil mi diyor.
His witness or whatever. You must be exhausted.
Bak şu bir
Let's take a break, huh, buddy? The old two martini lunch? Hmm? Have a little confab, blah, blah.
Martini lunch falan ister misin diyor. Bayağı dalga geçiyor şu an.
Heavier than you look.
İçki ısmarlayacağını söylüyor.
A little cardio wouldn't kill you. Okay, here we go.
Bir küçük kardiyo yapacağız.
Arms and legs inside the car at all times.
Öldürmez seni diyor. Nasıl bir psikopata denk geldik? Nasıl bir psikopata denk geldik? Ne yapıyorsun? Oğlum karakter etrafa bakamıyor muyuz ya? Dayı bak nereye götürüyorsan? Allah'a da aldım, nereye götürüyorsan söyle. Aa çıkış. Ben oraya çıkış zannettim.
You know, I love the mountain air up here at night.
Çıkış buradaymış amına koyayım.
You want to head out?
Gitmek istiyor musun diyor. Hadi git, ben seni beklerim diyor.
You can take a stroll. <laughs> Go ahead, I'll wait here.
Dalga mı geçiyorsun? Amını siktiğim.
Go on, run free. <laughs> I'm in no hurry.
Acelem yok, gidebilirsin diyor. Gitmek istemiyor musun?
No?
O zaman gel.
All right. Nose to the grindstone, I like that.
Puşt herif seni. Seni puşt herif.
Okay, there, buddy. This way.
Allah seni kahretmesin. Amına koyayım, bu asansörü biz kullanmak istesek böyle sağlam çalışmaz. Yok anahtar bul, yok jeneratör için kablo bul, yok bilmem ne bul, yok bir yarrağımı bul. Herife bak, dalga da aşağı geziyor burada ya. Baksana oğlum ne yapmış bu kendine ya. Dayı bırak beni. Oradan bir kaçış yolu var gibi. Dayı ne yapacaksın? Öldür beni, öldür beni diye bağırıyor bir abimiz.
Kill me.
Şşş. Sus diyor.
You weren't putting that tongue to any use anyway.
Adamın dilini koparmış amına koyayım.
Truth be told, I Just tired of licking my own stamps.
Bu işleri yapmaktan yoruldum tarzı bir şey diyor. Oğlum sen ne yapıyorsun amına koyayım?
Here we are, then.
Geldik. Nereye geldik?
Thanks so much for coming by. We'll begin your consultation in a moment.
Biraz sonra başlayacağız operasyona tarzı bir şey diyor.
I just need a second to wash up and,
Senden biraz ellerimi yıkamak için vakit istiyorum. Kamerayı bırak.
I'll move you.
Kamerayı bırak. O kamerayı bırak bak. O kamerada bir sürü şey var.
Thank you. Give us a chance to talk.
Amına koyayım senin. Ya. Kaldır başını amına koyayım. Ya da dur bakayım. Lan sök şunları sök.
You know, I'm a bit worried how much time you've been spending with Father Martin.
Peder Martin'e geçirdiğin vakit yüzünden biraz korkuyorum.
I hope you haven't been letting him confuse you with all his holier-than-thou Bible thumping. No offense to the man, but I sometimes worry he might just be a little bit crazy.
Kafan inşallah bu dini şeylerle karışmıyordur. Adama saldırmak istemiyorum bu konuda ama o biraz deli olabiliyor diyor. Peder Martin'den bahsediyor.
It's understandable. I mean, people get scared. There's like to turn to God or something else.
Bu anlaşılıyor. İnsanlar korkuyor bazen.
You know, God died with the double standard.
Korktuğu zaman da Tanrı'dan başka bir şey dönemiyorlar.
We're on to a more concrete faith now. You have to rob Paul to pay Peter.
Ne yapıyorsun?
There's no other way. Murder in its the simplest form, but what happens when all money's gone?
Öldürmek en kolay yol diyor.
Well, money becomes a matter of faith. And that's what I'm here for. To make you believe.
Ben bu yüzden buradayım. Seni inandırmak. Neye lan? Ananı sikeyim.
You paying attention?
Elimi kesiyor. Elime bıçak saplıyor.
Don't pass out on me. There's still a lot to do absorb.
Elime bıçak saplıyor. Makasla şekil mi çiziyorsun? Ne yapıyorsun? Amına koydum. Ne yapıyorsun?
There. Better now, right? You understand what we achieved here?
Şimdi daha iyi değil mi?
We made the consumer into the means of production.
Şimdi ne yaptığımızı anladın mı diyor burada.
This thing is gonna sell itself.
Kafamdaki karışıklığı gideriyoruz. Senin ananı sikeyim. Aa, parmağı kesmiş orospu çocuğu. Parmağı kesmiş lan. Lan oğlum. Lan. Lan çıksana amına koyayım hadi ya. Lan madem böyle çıkabiliyordun parmağı niye kestirdin? Eşek herif seni. Abi. Kaldık 8 parmak. Anneni sikeyim senin. 8 parmak kaldık. Ben kes. Şekil mekil çiziyor zannettim lavuk. Ya şimdilik burada kalalım arkadaşlar. Daha fazla gitmek istemiyorum. Bu adamla başka bir bölümde uğraşalım. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.